Herkese merhaba arkadaşlar. Videomuza hoş geldiniz. Hesap inceleme serisinde kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün beş yüz otuz dokuz sunucusundan AYKUT kardeşimizin hesabını inceliyoruz. Ee, öncelikle videoya başlamadan önce şunu belirtmek istiyorum. Yani ekran kalitesiyle ilgili. Umarım bu videonun ekran kalitesiyle ilgili bir sorun yoktur. Çünkü normalde diğer yüklediğim videolarda bilgisayar üzerinden bin seksen p, telefonda ise dört yüz seksen p'lik bir kalite görüyorduk. Ee, yeni ücretli bir programa geçiş yaptım. Umarım bunda görüntü kalitesiyle ilgili aklınızda çelişen bir sorun olmaz. Videoda sorun olmaz. Şimdi girelim hesap hakkında bilgiye. Öncelikle arkadaşlar bu hesapta daha önceden hesabın, hesabın sahibi Aziz'miş. Buradan Aziz'e selamlar. AYKUT bunu belirtmemi istedi. Diğer önemli bilgi ise hesaba otuz beş kırk bin lira arası gibi bir meblağ yüklenmiş. Hesabı hiç incelemedim. Yani hesapta ne var ne yok hiç bilmiyorum. Şimdi sizlerle beraber keyifli keyifli şöyle hesabın neyi var neyi yok onları bir inceleyelim. Öncelikle hesabımız V I P yedi. Bunu görmenizi istiyorum. V I P puanı üç bin sekiz yüz bir. Ee, baktığınız zaman V I P'deki bütün satın alınabilecek her şey satın alınmış. Ayrıyetten bağlı elması yirmi bir K, yani bütün <laughs> yatırım planlarına hiç bana mısın demeden katılan bir hesap. Gelelim karakter kısmına. Ee, bilgi olasılığı yüzde on üç, bilgi direnişi yüzde yedi. Şöyle bir bakacağım. E, ayrıyetten şunu bilmenizi istiyorum. Hesapta normalde daha fazla saldırı gücü elde edebilirdik. Fakat düşen çoğu eşyayı, hatta her şeyi denebilecek derecede diğer hesaplara aktarılmış. Haberiniz olsun. Gelelim kanat kısmına. Hazır mısınız? Başlıyoruz. Kanatlar. Michael sekiz. Bu ne lan? Gabriel altı. <laughs> Rafael dört. Uriel üç. Lucifer iki. Samuel bir. Everal yok. Şimdi kanat kısmında kanatları çok güzel. Benim şahsi yorumum. Ee, yani şimdi otuz beş kırk bin liralık gibi bir meblağ yatırıldığını göz önüne alırsanız ve diğer ana kriterimiz, kriterimiz olan hani düşen eşyaların dağıtılması prensibiyle bakıldığı zaman bence çok güzel. Rafael dört, Gabriel altı. Gabriel altı çok iyi bu arada. Yani onun dışında diğer düşen itemler verildiğine göre normalde burada eminim Lucifer dört, Uriel beş, Samuel üç dahi olurdu bence bu hesapta. Takım kısmından şöyle bir spoiler yer miyiz? Yeriz. Bir tane en iyi silah gözyaşını hemen buradan kestim. Çıkalım buradan hemen kutsal, kutsal kısmına. Kutsalda düş dokuz, yıldırım altı, alev üç, güneş üç, kar iki, tan bir. Onun dışında yok. Bu arada kanatta da bakmadık. Şöyle bir kaydırıp bakalım. Diğer etkinlik kanatlarımız yok. Bu arada kutsal açısından gördüğüm en dolu hesap olabilir. Yani Gerçekten ciddi anlamda şanslı. Kutsal açısından çok şanslı. Yani yıldırımın altı olması çok ahım şahım bir nokta. Onun dışında diğerleri zaten gayet güzel. Bu arada hesabımız zirve üç yüz kırk beş. Ee, normalde tabii ki de bu kutsal kısmında yakıcı dahi açık olurdu seviye performans açısından baktığımız zaman. Ama dediğim gibi zaten itemler aktarılmış. Gelelim kutsal asker kısmına. En iyi silah irade, gözyaşı, soğuk, ruh, soğuğu, başka yok. <laughs> Gayet iyi. Zaten e, şu en iyi silah soğuğuna bitiyorum. Gerçekten bitiyorum. Ama dediğim gibi hani büyücüden ziyade savaşçılarda tabii ki silahların görüntüleri çok daha güzel geliyor bana. Ee, en iyi silah olarak çok böyle diğer hesaplardan sonra bu benim böyle gözümü doldurmadı ama gayet hoş. Konuşlandırma kısmında ışık dizisi bir, su ejderha öfkesi iki bir, çok pardon ikiye bir. E, bu birazcık aşağı kalmış. Şimdi sunucu beş yüz otuz dokuz aşağı kalmış mı? Bunu bir hesaplayabilir miyiz? Hesaplarız. Her on saniyede bir Pasha Fencer'da sunucu açılırsa ki öyle, o zaman normal arkadaşlar. Bu arada işin şakası on saniyede bir sunucu açılmıyor. Ama yani beş yüz otuz dokuz yeni bir sunucu. Öyle çok eski bir sunucu da değil. Ortalama bir sunucu. Hatta yani yeni bir sunucu yani baktığınız zaman. Evet evet yani çok eski bir sunucu değil. Ortalama bir hesap. Yani hesap diyorum sunucu. O yüzden bunlar normal diyelim ve çıkalım buradan. Şuradan bakmamız gereken başka bir nokta var mı? Yok. Gelelim baba konuya şimdi. Hazır mısınız? Çanta. İtemlere bakalım bakalım. İtemlerimiz full. <laughs> on beş T gayet güzel. Yani kaç tane istiyordu kanka? Şuradan bakalım mı? Sihirbaz. on beş derece. Pembe on dört taş. on dört çarpı kaç yapacağız? altı yapacağız. Ey maşallah. on dört çarpı altı tane kutsal taş. Yedeği ne kadar var onu da bilmiyoruz. Tabii ki de itemler tabii ki de T. Tabii ki de T. Ruh kısmına bakalım öncelikle. Ruhlar biraz gözüme parlak geldi. Bu arada bu hayalet kırmızı ekipmanların ne kadar güç verdiğinizi görmeniz için şöyle bunu takıp çıkartıyorum. beş yüz altmış K gibi bir güç veriyor. Takılarına baktığımız zaman takılar da tabii ki de full T. Bileziği on dört, yüzük on bire üç. Gayet güzel. Yani yıldız anlamında gerçekten çok dolu. E, takıları da çok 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 seksi. Yani gerçekten çok hoş. Şöyle bir çantasına bakalım. Hani bu kadar para yatırılan bir hesabın çantası, deposu nasıl olur? Değil mi? Bakalım bakalım.
Depomuzda on altı itemler görüyorum. on altıya geçiş yapılıyor. Ayrıyeten, e, gerdanlık kolyelerimiz yavaştan birikiyor. Onun yanında on tane kutsal taş. Ayrıyetten kutsal ekipmanlarımız Rafael, Uriel, ayrıyetten şeytan çağırma kartı, alev, güneş, sekiz adet yorgunluk. Şöyle bir inelim. Hayalet taşları ve diğer kutsal silahlar için biriktirilen parçalar. Onun dışında başka bir şey yok deposunda. Şöyle bir av puanına da göz atalım. Hazır taşı da görmüşken. Av puanı da bu şekilde bin iki yüz on puan var arkadaşlar. Gelelim mühür kısmına. Mühür de merak edilesi. E, sunucumuz bizim kaç veriyor kanka? Bakalım mı ona be? Kutsal şehir on beş veriyor. Gelelim şöyle. Genel olarak on beş, on beş, on beş, on beş. Hmm, dört. Bu arada şu bilezik de eğer pembe yapılırsa buradan çok çok tatlı bir güç gelir. Onu söyleyeyim. Ama mühür olarak iyi. Ayrıyetten aktifliğini de şuradan görebiliriz. Sunucularda aktif olduğunu buradan anlayabiliyoruz. Gelelim kutsal ekipmanlara. Kutsal ekipman full. Pembe ekipmanımız var mı? Pembe ekipmanımız yok. Ama onun dışında hani ekipmanda ahım şahım bir şey yok bu arada. Hani en başına demiştim ya, e, hani itemler aktarılmış diye. Bu gayet belli. Normalde bu hesapta, bu güçte tabii ki de bu ekipmanlar şu an ikişer yıldızdan aşağı olmazdı benim fikrimce. Yani o yüzden evet, buranın düşük olması gayet normal, stabil. İz kısmına bakacak olursak iz kısmında öyle ahım şahım bir iz yok. Hatta şunu söyleyeyim, benim izim bu hesaptan daha iyi. Kendi hesabımdaki iz. İz üstüne çok fazla uğraşılmamış. Şöyle iz madeninden aynen elli üçüncü katta, benle <laughs> aynı katta. Ee, iz yönünden bir tık şanssız olmuş ama dediğim gibi iz geliştirilebilir. Bu zamanla, ilerleyen zamanlarda böyle olacak şeyler. Geldik şimdi baba konulardan bir tanesine. Hayvanlar. Kılıç ustası Abo var. Vampir kraliçe var. Kanatlı canavar Guguk. Kötü ejderha tüy, deve, akrep, uğur ejderhası gayet güzel. Gelelim binek kısmına. İşte asıl mesele burada başlıyor. Hazır mıyız? Tıklıyorum bak. Binekler geliyor. kırk bin lira. Hazır mıyız? Geldi. Hızlı elektrik, balık derisi kedi, gölge geyiği, kanlı akrep, büyük uluma. Sunucunun ilk başından beri bu hesap demek ki bana mısın demiyor. Kibirli yolcu, sarışın köpek, buzdan peri geyiği, alev öncüsü. Bu arada şu alev öncüsüne ama binmek bu yıldırım ejderhasına da çok ayıp olmaz mı? Erik çiçeği geyiği, bu buna ayıp olur. Bu o yüzden bu dursun.
Çıkalım buradan, gelelim cin dökümüne. Şunun bak. Şuna bakar mısın ya bir bak. Görüyor musun bineği? Bu nasıl bir binek abi bak. Yani düşman beni görse zaten, ya beni dediğim işte bu hesabın sahibini görse zaten direkt çıkış atar. Anladın mı? Oyunu böyle direkt sonlandırır. Gelelim cin dökümüne. Cin dökümü kısmında şöyle bir bakacağım. Sessizlik. Aynen. Bebek bak. Bebek gibi bir cin dökümü var. O kadar güzel ki, o kadar saf ve o kadar temiz ki. Ayrıyetten yanda üç tane kırmızı var. Baktığınız zaman gerçekten çok böyle su gibi ya. Bir içim su gibi böyle gerçekten çok güzel bir cin dökümü var. Her şey çok güzel. Ama tek eksiği ne biliyor musunuz? Hiç üç etki yok. Hiç. Bence bu hesapta kesinlikle antikritik üç etki olmalı. Kesinlikle. Çünkü aynen bak tahmin ettiğim gibi antikritiği düşük arkadaşlar. Yani koruması, atlatması daha yüksek fakat antikritiği biraz daha alt seviyede kalmış. Yani bu antikritiğin geliştirilmesi bu hesapta neye yarayacak? Yakın, ona yakın hesaplar. Mesela sıralamaya girelim. Sıralamada tabii ki de birinciyiz. Sunucular arası kapışmada atıyorum bir düşmanı var. iki yüz yirmi milyon ya da iki yüz milyon. E, antikritiği daha iyi iyileştirirse eğer çok rahat bir şekilde kesecektir. Çok rahat. Yani ölmeyecektir. Yani ciddi anlamda ölmeyecektir. Zaten canımız kırk üç milyon. Tahmin ettiğim gibi, dediğim gibi yani saldırı sadece üç etki var ama antikritik üç etki çok güzel olur. Bu arada göbek güzel. Yani kırk bin liralık mı bir göbek? Göbek tabii ki de kırk bin liralık bir göbek değil. Yani kırk bin lira şimdi hesabını yapmaya kalkarsak çok fazla bir elmas. Gerçekten çok ciddi anlamda farklı bir elmas. Ayrıca burada bir vurma çift etkimiz var. Ama tabii ki de büyük ihtimalle bir runik özütleme taşımız yok ne yazık ki diye tahmin ediyorum. Gelelim savaş karnavalı kısmına. Burada portresini geliştirelim. Bunlar yapılabilecek şeyler. E, turuncu portre kısmında bu arada hmm, şimdi portre açabiliriz ama açmayacağım. Neden diye soracak olursanız ee, yani AYKUT zaten bu portre olayını biliyor mu bilmiyorum ama o yüzden ellemeyeceğim. Evet, ellemeyeceğim. Bu noktayı ellemeyeceğim. Eğer AYKUT portre muhabbetini diğerlerini açmayı bilmiyorsa yorumlarda kanka belirtirsen AYKUT ee, çok kısa öz bir şekilde anlatırım. Gelelim canavar kısmına. Canavar kısmında beş tane canavarımız var. Ve ne yazık ki hiç mi kafa gelmez? Arkadaşlar bak sadece bu oyunda sadece ben bahtsız değilim. Gerçekten. İnanılmaz. Hiç kafa gelmez mi ya?
Bak şurada sadece kafa eksik. Ee, bu arada Aykut kanka şöyle bir bakacağım ekipmanlarına, yedek ekipmanlarına. Şunları bir hızlı işleyelim mi? İşleyelim. Çok fazla yedek ekipmanın yok. Ee, ama olsaydı hani bir şansımı deneyecektim. Burada bir fazla ekipman olsaydı bir bozup oynayacaktım orada. Olmadı ama olsun. Onu bir bozup bence buradan bir kutsal kafa elde ederiz ya. Gelelim kutsal silah kısmına. Ee, kutsal kısmında şimdi şöyle bir bakayım. Hepsi full. Bu arada <clears throat> burada birleştirmenin hepsini antikritik olan antik ejderha ruhuna basıyorum. Aykut, umarım bana kızmazsın. Çünkü hesabındaki tek eksik nokta kesinlikle ama kesinlikle yüz seksen sekiz K geldi bu arada buradan. Antikritiğin daha yüksek olması. Benim şahsi görüşüm bu. O yüzden burada da mesela antikritik bilgi direnişi ve bilgi olasılığı verdiği için kesinlikle burada bütün hepsini bu aşamada bunlara basıyorum. Yani kalp sesi burada Van'in, burada da antik ejderha ruhuna basıyorum. Onun dışında mesela atıyorum ee, zayıf olduğunu düşündüğün nokta neyse, delme vurman mı? Koruma, mesela korumaya mı ağırlık vermiyorsun? Yok edici kılıcı tercih edebilirsin. Ee, saldırı vuruşunu arttırmak istiyorsan şehir yasası. Bu noktada bu tercihi sana bıraktığım için bunlara ellemeyeceğim. Onun dışında baktığımız zaman pembelerde iki tane aktif var. Şimdi ee, şunu söyleyeyim öncelikle. Bence hesapta bulunan, yani hesabın doluluğuyla saldırı gücü bana düşük gibi geldi. Daha iyi olabilir ki olurdu da zaten dediğim gibi yan hesaplara aktarılmasaydı şayet. Gelelim şeytan ruhu kısmına. Şeytan ruhlarımız ey maşallah gayet güzel. Şöyle bir seviyelerine bakalım. on iki, on, altı, on, dokuz, yedi, beş, dört, iki, bir, bir, iki. Pembelerde yürüyenler açık sadece. Hmm. Evet, dediğim gibi. Yani şeytan ruhları mesela çok fazla gelişmiş. Ciddi anlamda çok yüksek. Ama bu düşük hali arkadaşlar. Hani şeytan ruhunun düşük hali bu. Düşünün yani. Bu arada sıcaklığı üç bin iki yüz otuz yedi. Yani dediğim gibi hani e, item dağıtma olayı olmasaydı tabii ki de tabii ki de çok daha iyi, çok çok daha iyi bir güç olur. Zaten bunu Aykut da kendisi de söyledi. Yani itemleri dağıtmasaydık belki de şu an en az dört yüz elli beş yüz milyon olur dedi. Kesinlikle katılıyorum. Kesinlikle kesinlikle katılıyorum. Hesap çok güzel bir hesap. Yani ama e, hak ettiği parayı almayışının sebebi dediğim gibi eşyaların dağıtılması. Onun dışında hesap çok çok tatlı. Şöyle bakıyorum acaba hani gözden kaçırdığım bir şey var mı diye. Kara borsasına da şöyle bakabilirsiniz arkadaşlar. on dört bin puanı var. Ayrıyetten iş hani merak edenler olur diye şöyle bir pazar geçmişinde göstereceğim. Şöyle bir kaydırayım indireyim. Sattığı bir ürün de yok. Yani bu şekilde. Umarım bu arada kalite de iyidir. <coughs> Evet. Bu şekildeydi yani. <laughs> Bir sessizlik oldu orada, bir mesaj okudum da kusura bakmayın. Ee, hesap incelememiz bu şekildeydi. Umarım video hoşunuza gitmiştir. <clears throat> Bu tarz videoların devam etmesi için su içeceğim. Like atmayı unutmayın. Ayrıyeten de e, yorumlarda fikirlerinizi bekliyorum bu hesap hakkında. Başka videolarda görüşmek üzere.